Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine biz geldik.
Hoş geldik.
Hoş geldik.
Hoş geldik. Bugün bir oyun oynayacağız.
Ben anlatayım.
Anlat bakalım.
Bakın şimdi eski oyunları oynayacağız. O bardaktan yanımıza doğru getiren kazanır.
Bunu arkadaşlar anlamıştı bence.
Bence de.
Ben de
Bu arada her kazanana 200 TL.
300.
200 TL.
Yok ya ben.
100 TL.
Totalde fazla kazanan oyunun galibi.
Ha.
Hazır mıyız? Çok mu iddialısın?
Ben iddialıyım.
Arkadaşlar Hira ile benim ayaklarıma bakabilir misiniz?
<laughs> Bakalım.
Bana almadı annem.
Bu Hira'nın ayakları. Ne benim?
Bu da benim.
Annemin ayakları.
Bu da benim.
Bana almadı annem.
Sana göre numaran yoktu oğlum. Sana da alacağım. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
1, 2, 3 diye say.
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
<laughs> Babam da başlıyor. Yok.
İkra kazandı.
Demiştim bu şanslı günüm.
<laughs> İkra kazandı. Evet, 200 TL'sini verelim şöyle.
Kısa günün kârı.
<laughs> Bir daha baştan. Evet, biz bir daha düzeneğimizi kurduk.
Evet. 200 TL'm cebimde. Ablam çok hızlı.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben Ömer'in bardağını herhalde koyamamışım.
Evet.
Bir daha. Başa alırsak olur mu?
Olur.
Tamam. Evet, şimdi düzenledim. Biraz peçetenin ilerisine bıraktım.
Ben
Geri
Çektiklerinde say bakalım.
sayayım, ben sayayım. 1, 2, 3.
Lan unuttum nasıl ki?
<laughs> İkra İran'ınki koptu.
Kazandım.
İkra kazandı. <laughs>
200 TL buldum.
Evet, bir 200 TL daha.
Ya. Hayır ya.
400 TL buldum.
Nasıl?
Çok güzel. Ya kısa günün bir kârı.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi, like atmayı unutmayın lütfen.
Like atmayı ve abone olup bizi takipte kalmayı unutmayın.
Bitti mi?
Unutmayın, olur mu?
Olur.
Olur.
Anne zaten abone olunca takipte kalınıyor.
<laughs> Tamam. Bir daha hadi kuralım. Sadece bunu oynuyoruz.
Ben sayayım.
Say bakalım.
1, 2, 3. Ablam ıslandı. Gitti gitti gitti. Hayır ya koptu. Ama anne benimkini koyamamışsın.
<laughs> Hayır, Ömer'inkini gayet güzel koydum. Yerleştirdim daha doğrusu.
200 TL. Ay ben.
Ömer'inki, Ömer bardağını çok hızlı çekiyor. Altındaki peçete onun kayıyor. Dikkatli olman lazım.
Ama kazanmaya çalışıyorum.
Evet, haklısın.
Ama neyse benimki ya 400, 800 olmasını bekliyordum ya.
200 TL kısa günü.
Allah. Şuraları da silelim bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi de ablam saysın çünkü biz sırayla saydık.
Tamam. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
1, 2, 3.
Aa, duruyor benimki.
Ömer hadi.
Hayır.
Aferin sana.
Anne,
Tebrik ediyorum.
aferin diyeceksin, aferin sağ dedi.
Aferin sağ mı dedim?
Evet öyle dedi.
Sana dedi bence.
Heyecanlanmış olabilirim belki.
Herkes 200 TL'sini kaptı.
Şöyle.
Ömer'in de iki tane.
Yo çünkü
100 TL, 100.
Kızım o kaç para?
100.
İki tane yüz bir araya gelince ne olur?
200 TL.
işte o zaman
Kaç taneymiş o zaman?
Ne?
200. O zaman.
200'müş. Haydi bakalım.
Arkadaşlar ben paralarımı buraya koyuyorum.
Son bir para.
Tamam. Son 200 TL.
Ama anne ablam hile yapıyor, öne alıyor.
Öne alma İkra lütfen.
Bırak.
Masanın sonundan başlar mısınız?
Ben sayayım bir daha.
Oh, sen masanın sonuna getirdim ben.
Ben sayayım bu sefer.
Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
1, 2, 3.
Ama peçete kopuyor anne.
İlgilendirmiyor beni. Niye Hira'nınki kopmadı? Hira kazandı. Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Alır mısın onu yerden? Çok ayıp. Son 200 TL. Hepsi senin.
Oha hayır ya öyle değil.
Hepsi.
200 TL yapıyor kızım. 200 TL saymayı biliyor musunuz? Koy bakalım sayalım parayı.
Biliyorum.
Hira saysın. Say bakalım Hira.
Anne oyun bitiyor o zaman.
10, 20, anne 100'e kadar sayayım mı 10, 20 diye.
Say bakalım orada kaç para var? Onları bana sayar mısın?
İstediğin kadar. Ben sen kazandın çok belli.
Ömer de saysın paralarını.
Benim zaten 400 TL'm var.
Benim
Hira ile eşitim ya, ne olur ben kazanayım.
400 TL, yani 200 TL var.
Peçete ısırabilirim ha şu an.
700.
Çok ateşliyim.
Hayır.
Kaç TL?
Ay ben sayayım mı?
Hadi beraber sayalım.
Ben sayayım mı? Hayır ben biliyorum.
Ben saymayı biliyorum.
Ömer saysın. Sen büyüksün. Sen saymayı biliyorsun.
Ben.
Yanlış saydım. Bir de Ömer denesin.
4.
10, 20, 30, 40,
Hı hı.
40, 100,
Hayır 140.
140.
40,
Evet. 140'ın üzerine 20 daha eklersen ne yapar?
160,
Tamam.
Oha. Nereden biliyorsun?
160'ın üstüne 20 daha eklersen?
180,
Aferin sana.
Oha.
20 daha.
Nasıl biliyor?
1000,
Hayır.
Hayır.
180 İkracığım bir dakika.
2.
180'in üzerine 20 daha ekledin. 180'in üstüne 20 TL daha ekledin. Ne kadar yapar?
120,
Hayır ben söyleyeyim mi?
Hayır. <clears throat> Hayır. 180 TL param var burada şu an. Bir de elinde 20 TL var. Hepsinin toplamı ne yapar?
Oha tuttum.
2,
<laughs>
200.
200.
200. Evet. 200. Şimdi Hira
Kaçma.
200 TL daha kazanmıştı.
Aa ben de.
Çıkar bakalım 200'ünü daha Hira.
Hayır. İşte.
Şimdi.
Benim 200 TL.
Evet arkadaşlar, bu Hira'nın kazandığı 300, 400. 400 İkra'nın, 200 Ömer'in. Al bakalım Ömer, al bakalım Hira.
Hayır ya.
Şimdi bu oyunun galibi kim oldu?
Bence ben ilk turda kazandığım için bence ben olayım.
Sen?
Ben
Hayır. Ben ilk turda üçüncü.
Olsun. Sen gönüllerin şampiyonusun.
Evet.
bir dakika. Paralarımı düzelt.
Öyle demeyin lütfen.
Tamam ben heyecanlı.
Kim kazandı Ömer? Ömer karar versin.
Yine kazandım.
Ama ilk turda ben kazandım yani.
Ama ilk turda kazandım diyor. Tamam, son bir oyun.
Tamam.
Tamam.
Ama bunu oynamayalım.
Ben sen kazandım.
Başka bir şey oluyor.
Evet arkadaşlar. Son 35 TL'm.
Arkadaşlar bakın ben kazandım.
Oyunu kazanan parayı da alır. Oyunun birincisi de olur. Hazır mısınız?
Bir dakika arkadaşlar şu.
Evet.
İkra seninki biraz önde. Şöyle geri alalım.
Ha tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Eşit mi?
Evet.
Eşit. Tamam.
Ama Ömer'inki sanki daha önde.
Tamam.
Hayır.
Ömer'inkini de alalım.
Evet. Hadi başlayalım.
Bir.
1, 1, 2, 3.
2, 3.
Yavaş, sularınız dökülürse peçeteleriniz yırtılır.
Kazandım. Kazandım.
Hayır, hayır. Sen bak, aradaki mesafeyi görüyor musun?
Kazandım. Ben kazandım ya. Anne ben kazandım.
Nasıl?
Bunu buraya itiyorsun.
Anne.
Bunu çekmen lazım.
Anne. Ama anlamadım ki.
Anlamadım değil. Belki o yüzden şimdiye kadar kazandın.
Yaptım. Ama anne hile yaptı.
Kazandım.
Evet hile yaptı. Evet hile yaptı.
Nasıl hile yap?
Evet hile yaptı, gördüm. Hile yaptı.
Ya yapmadım hile falan.
Hile yaptı.
Kazanan Ömer.
Değil.
Şu an Ömer kazandı ama Ömer'in miktarı sizinkinden yüksek değil.
Ha ha.
İki kere Ömer kazandı, iki kere sen kazandın, iki kere Hira kazandı.
Ay ilk önce ben kazandım. İlk önce ben birinciyim.
Bence arkadaşlar yoruma yazsın kimin birinci olduğunu.
Yok.
Arkadaşlar bence ben birinciyim her oyunda ben kazandım. Baksanıza şu
Bu da Ömer Ali'nin.
Anne paralarımı sayayım mı?
paralarıma.
Say bakalım.
Aa benim param nerede? Ha buradaydı. Doğru. <laughs> Dolabın içine koyayım.
200
Hı hı.
3
Ben!
210 220 240
Evet. Aferin sana. Hayır, 220, 10 daha 200,
40 işte 30 35
235. Hira'nın 400 TL'si var.
200 3. Ha bir dakika sayayım.
İkra'nın da. Tamam, say bakalım.
200 300 400 500.
<laughs> Hayır. Bebeğim bunlar 10 TL. Bu
Ya salak.
Ha.
20 TL.
Anne Hira'nınkini ben sayabiliyorum.
320.
Aynen
340. Sen say şimdi.
340.
Evet.
340 değil ki. 340.
300, İkracığım bir dakika.
340. Ne diyorlar? Anne 300.
340 10 değil. Öyle bir rakam yok. 340 10 olmaz. 340 10 daha 350.
Hayır o zaman 3000. <laughs> Bir dakika. 340.
<laughs>
340 oldu.
Tamam, ben sayıyorum. Ben sayıyorum.
Ben sayayım.
Ben sayarım.
Var işte, anladık. 400 var.
200, 300, 320, 340, 360, 70, 80, 90, 100.
Ay karnım ağrıdı. 300. 100.
400 TL.
Arkadaşlar şimdi en yakın arkadaşım Hira'ya bir mesaj göndermek istiyorum. Hira'cığım sen hep videoda benim ismimi söyle diyordun. Şimdi buradan sana kocaman kalp gönderiyorum. Kocaman öptüm.
<laughs>
Benim de arkadaşım var.
Hira.
Hepinizin arkadaşı var.
Evet.
Hatta iki tane.
Ama Hira özellikle herhalde bahsedilmesini istemiş.
Evet.
Hira'yı buradan çok seviyoruz, öpüyoruz.
Abi benim arkadaşlarımın ismi ne biliyor musunuz? Biri...
Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar.
İkra lütfen.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar birinci ikinci söyleyeyim mi?
Arkadaşlar.
Söyle.
Hayır ya.
Evet.
Şimdi.
Hayır arkadaşlar yoruma yazsın bence.
Tamam. Olsun.
Arkadaşlar.
Yoruma da yazalım.
Arkadaşlar. Ben de Betül Sena'ya buradan kalp gönderiyorum.
Bu çok komik konuşuyor.
Görüşürüz.